İçinden çıkamadığınız kısır döngülerin, sürekli deneyimlediğiniz kaotik yaşam tarzının ve peşinizi bir türlü bırakmayan olumsuzlukların sandığınızdan çok daha kısa ve etkili bir çözümü var. Eğer ki negatif enerji tesiri altındaysanız hayatınızı değiştirecek gücü kendinizde bulamazsınız. Kişiler değişir, olaylar değişir ama yaşadığınız şey aslında aynıdır. Bu döngünün içinden çıkmanın yolu ruhani enerjiyle arınmaktır. Ruhani enerjiden yoksun olduğunuzda negatif enerji tesirleri sizin üzerinizde hakimiyet kurmaya devam eder. Kudretler sisteminde gerçekleştirdiğimiz ruhani enerjiyle şifa çalışmalarında içinden çıkamadığınız bu olumsuz kısır döngülerden sizi kurtarıyoruz.